Merhaba sevgili arkadaşlarım, canlarım. Yine ben tarifle geldim. Bir tencereye bir tane yumurta kırdım. Bir su bardağı şeker koydum. Bir litre de sütüm vardı dolapta. Onu da onun içine able çırpıcıyla beraber çırpın, güzelce bir eritin arkadaşlarım. Bu tarif çok güzel oluyor. Muhakkak denemelisiniz. Çocukların sevdiği muhteşem bir kaşık tatlısıdır bu. Ha, köpüğüne kadar kutunun dibini sıkın. Bir tane kalmasın orada. Ona dikkat edin. Ondan sonra ocağın üstüne güzelce alın onu. <clears throat> Öyle de temizimdir. Bak bir yandan da siliyorum oraları. Ocağın üstünde habile ısına dursun. Bir sahana da 1,5-2 yemek kaşığı tereyağı koydum. Ondan sonra üstüne de 3 yemek kaşığı un döktüm. Onu güzelce ocağın üstüne aldım canım arkadaşlarım. Habile güzelce onu karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Güzel o hale fokur fokur un kokusu gidene kadar kavurun. Sonra o tencereyi de aldım bu tarafa. Diğer ocağın gözüne güzelce döktüm onu sütün üstüne. Oh bak mis gibi bol tereyağlı un, tereyağı deyip duruydunuz soraydınız. Alın size tereyağı. Tereyağının kilosundan haberiniz var mı sizin? Ondan sonra habile güzelce onu karıştırıyorum. Göz göz olana kadar, fok fok edene kadar onu güzel ocağın üstünde pişirin arkadaşlarım. Onu güzel pişirdik mi? Sonra ocağın üstünden alın onu. Güzel ocağın üstünden aldık hemence şuraya. Bir pakette vanilyayı töktüm içine. Onu güzelce karıştırdım. Büyük borcama döktüm. Siz isterseniz onu küçük borcama dökün, daha kalın olur. Ben ince yapmak istedim, kaşıkla bebeler yesin diye. Ondan sonra güzelce çırpıcılandı onu düzelttim. Bak has güzel. Ne kadar güzel oluyor bu. Çok güzel bir tatlıdır. Deneyin bunu. Hafiftir hem de. Ondan sonra hali hovu gittikten sonra üstüne de bolca ama tarçın gezdireceğim. Ama ateşi gitsin. İsterseniz fındık koyun üstüne, isterseniz ceviz, isterseniz tarçın. Biz bunu tarçını seviyoruz. Bolca üstüne tarçın koydum. Hem kan şekerini de düzenler. Buzdolabına da atın onu 200 saatlik dinlensin orada. Kaşıklayın kaşıklayın yiyin. Şimdiden denerdiyseniz afiyetler olsun yavrucuklarım.